Ömer Seyfettin'den Seçme Hikayeler, Miras. İnsanın kendi nefsinden nefret etmesi kadar dünyada azap verici bir şey yoktur sanıyorum. Yıllarca rollerine, yalanlarına aldandığımız bir arkadaştan alçaklığını sezince hemen ayrılırız. Aşkta da böyle, put gibi taptığımız vücudun bir lekesini keşfedince birdenbire soğur, hatta ona düşman kesiliriz. Fakat kendimize ne yapabiliriz? Hiç. Ahlak anlayışının ruhumuzda tutuşturduğu İyilik, doğruluk, güzellik ideali yavaş yavaş kararır. Bu üç alevli esirden meşale sönünce artık karanlık bir çöle düşeriz. Hayvanlaşırız. Halbuki hayvanlık ne kederli bir yaşayıştır. Dayanaksız, gayesiz, muhabbetsiz, kutsiyetsiz bir hayat. İyi yok, doğru yok, güzel yok. İşte bugün benim de ruhumdaki ilhi meşale söndü. Serseri, şaşkın bir hayvanım. Mahzun, kederli, karamsar bir hayvan. İnsanlığın kıymetini kaybetmiş bir zavallı. Bu karanlığa düşüşüm irdemle olmadı, gayri ihtiyari. Adeta haberim olmadan diyebileceğim. on beş gün evvel, amcamın köşkünde yattığım gece. Nasıl oldu? Nasıl birdenbire insanlıktan çıktım? Artık sonsuza dek dönmeyeceğim bu cennetten nasıl bu cehenneme yuvarlandım? Nasıl, nasıl? Amcam, oğlu Nihat Çanakkale'de şehit düştüğü günden beri beni onun yerine koymuştu. Geçen sene de yengem kederinden öldü. Şimdi bu talihsiz adam, saraya benzeyen köşkünde hizmetçileriyle oturur. Ara sıra kendisini görmeye giderim. Ömrümde tanıdığım insanların en ahlaklısı, en faziletlisi amcamdır. Babasından kalan büyük serveti kardeşi gibi sefahat ilemlerinde yememiş, devlete hizmet etmiş, hayatını kaymakamlıklarda, uzak vilayetlerin valiliklerinde geçirmiştir. Şiire, sanata karşı duyduğu hayranlığı, biz, yeni adamlar, tahmin bile edemeyiz. Divanlar, ona göre kutsal bir özelliğe sahiptir. Gazellerin, kasidelerin mısralarında, kafiyelerinde ilhi bir sır gizlidir. Bahçenin sonunda, kara çamlar arasında yaptırdığı kütüphane, sanki gizli bir mabetçik. Gününün yarısından fazlası burada geçer. Kitapların tozunu alır, ciltleri okşar. O gün bana kapıyı açan uşak yine, "Beyefendi kütüphanede, isterseniz oraya buyurun," dedi. Yaprakları dökülmüş ağaçların dibinde hala yeşil duran çiçeksiz tarlara baka baka yürüdüm. Kütüphanenin kurşun kaplı fincan kubbesi meçhul bir minber örneğini andırıyordu. Pencerelerin yeşil boyalı demir kapakları açıktı. Kapıya ilerledim.
Eski tarz tokmağın altındaki kilitte sarı bir pirinç anahtar sokulu İdi. Parmağımla yavaşça vurdum, işitmedi. Biraz daha hızlı vurdum. Uşak zannetti. Ne var Mehmet? Mehmet değil amca, benim. Kapıyı açtı. Bembeyaz sakalı ile, mavi ve yorgun gözlerini daha büyük gösteren, kalın taşlı altın gözlüğüyle türbesinden canlanarak kalkmış bir evliyaya benziyordu. Elini öptüm. Gel bakayım, dedi. Sana bir mücevher göstereyim. Buyurun. Ayakkabılarımı çıkardım. Tıpkı bir camiye girer gibi. Kırmızı terliklerden bir tanesini giydim. Amcamın arkasında deve tüyünden yapılmış bir oda giysisi vardı. Kristal masaya oturduk. Açık duran kitabı bana uzattı. Tekrar, mücevher, mücevher. Emsali bulunmayan bir mücevher, dedi. Bu mücevher, çamura düşmüş bir bakkal defterine benziyordu. Yalancıktan heyecanlı göründüm. Hakikaten enfes, dedim. Dün getirdiler. Kaça alsam beğenirsin? İki liraya. Yüzüme dik dik baktı. Sen deli olmuşsun oğlum, dedi. Durumu düzeltmek istedim. Cildi pek eskide. Nasıl? Beş liraya alabildiniz mi? Ne beş lirası, diye haykırdı. Dafiulgumim, deli biraderin muhteşem külliyatı. İstanbul'da bir nüshası daha yok. Belki bütün dünyada bir eşi yok. İhtimal. Yazı da Gazali'nin kendi yazısı. Kaça aldınız? yüz seksen liraya. Çok iyi, dedim. Yazı, kargacık burgacık cinsindendi. Cildini, kenarlarını sanki hırçın bir sıçan kemirmişti. Nakışlarının yaldızı solmuştu. Ben bu süprüntü parçasına bakarken, amcam, yeni ele geçirdiği mücevherleri çıkarıp, bunu görmedin, bunu da görmedin, diye birer birer masanın üzerine bırakıyordu. Bir takım divanlar, tarihler, tercümeler, filanlar ki hepsinden küflü bir mezar rutubeti çıkıyordu. Amcam, hele yalnız kaldı kalalı bütün hayatını kütüphanesine adamıştı. Benim şiirle, sanatla meşgul olmam, eserlerim, şiirliğim hoşuna gider, ikide bir. Seninle iftihar ediyorum, der. Fakat yeni yazıları, yeni kitapları kütüphanesine yine sokmaz. Kitaplardan yorulan gözlerimi çini kaplı duvarlara kaldırdım. Fiyatları, şüphesiz bu kitaplar gibi yüksek olması gereken, yazıları okunmayan levhalar asılıydı. Kubbenin ortasındaki billur avize, altın kakmalı zinciriyle kütüphanenin mütevazı sakinliğine uymayacak derecede muhteşemdi. Amcam okuduğu kasideyi bitirdikten sonra, "Haberin var mı? Benim kütüphaneyi satın almak istiyorlar," dedi. Kim? Tanımazsın. Şarkiyatçılardan. Ne kadar veriyorlar? Evveli on bin lira dediler. Sonra ben satmam deyince on beş bine, yirmi bine çıkardılar. Ne diyorsunuz? Hatta yirmi beş binde verecekler. Aman amca, hiç durmayınız, satınız, dedim.
Gözlerini okuduğu kitaptan kaldırdı, bana çevirdi. İçinde öyle bir azarlama, öyle bir yakınma vardı ki. Kütüphanemi satmak mı? Sonra ben ne yaparım? <laughs> Gözlerini tekrar kitaba indirdi. Yüzü düşmüştü. Dargın, perişan bir tavırla. Ben mezara, kütüphanem mezada, diye başını salladı. Ses çıkarmadım. Elimdeki kitabı okur gibi yaptım. Ne kadar sustuk bilmiyorum, bana çok uzun geldi. Gözlerim yazma satırların arasında gezerken kendim yirmi beş bin lirayı düşünüyordum. Bu küçük bir servetti. Er geç benim olacak bir servetti. Çünkü amcamın bizden başka varisi yoktu. Hayatının o ölüme giden yolunda çok ilerlemiş olan bu ihtiyarcık, dünyada en fazla birkaç sene misafirdi. İçimden birkaç sene daha diyordum. Haydi olsun beş sene. Ölümsüzlük suyu İçmedi ya bu. Acaba kütüphaneyi isteyen şarkiyatçılar kimlerdi? Soracaktım. Laf ta ağzımın içine geldi. Sormadım. Gözlüğün altında daha büyük, mavi, daha parlak görünen zeki gözlerinden korkuyordum. Sanıyordum ki düşüncemi hemen anlayacak. Şimdiye kadar hiç düşünmediğim bu miras birdenbire bütün hayalimi doldurdu. Sanki kafam şişti, sersem oldum. Amcamla neler konuştuğumun farkında değildim. Kütüphaneden çıktık. Salona geldik, yemeğe oturduk. Ben bir romanın içinde gibiydim. Amcamın ikide bir, "Senin bugün bir dalgınlığın var. Sende bir şey var," dediğini hatırlıyorum. Sofrada yemeğimi yerken zihnim, benim vücudumun dışında, benim irdemin dışında, benim ruhumun dışında yabancı bir makine gibi işliyor, düşünüyor, planlar kuruyordu. Kafamın içinde doğan fikirlere hükmedemiyor, susuyordum. Öyle ya, bu zavallı ihtiyar mutlaka yakında ölecekti. Kütüphane yirmi beş bin lira. Köşk, bağ, Faik Paşa yokuşundaki apartman filan. yetmiş seksen bin lira da bunlar. yüz bin liralık servet. Artık burada yaşar mıydım? Doğru Avrupa'da soluğu alacak, zevk içinde hayatın tadını çıkaracaktım. Fakat ya bu ihtiyarcık evlenmeye filan kalkarsa? Fakat mümkün mü? Zihnimin içinde tiz, keskin bir şeytan sesi. Niçin mümkün olmasın, dedi. Ben, mümkün değil, mümkün değil, diye dişlerimi sıktım. Hayır, pek mümkün. Yarın birdenbire işitirsin. Bu feni, tabii feni. Evet, ya evlenirse? Bundan hiç şüphen olmasın. O zaman yüz bin lirayı rüyanda görürsün. O halde, zihnimde çınlayan şeytan sesi, böyle bir ihtimalin önüne geçmelisin, diye adeta korkunç bir emir verdi. Böyle bir felaketin önüne nasıl geçebilirdim? Evet, bu gerçekten bir felaketti. T ayağımın dibine gelmiş yüz bin liranın, ihmalciliğim yüzünden uçup gitmesi.
Zihnim, yine irdemin hatta idrakimin haricinde sihirli bir saat gibi işliyordu. Gözlerimi amcama kaldırdım. Küçük kaşığıyla pilavını ağzına götürüyordu. Sakalının altından beyaz, zayıf boynunu gördüm. O beyaz yere iki dakika basılsa, yüz bin lira birdenbire benim olacaktı. Fakat ruhumda zehirden şimşekler, ateşler bırakan şeytan sesi. Biraz düşündü ve karar verdi. Aptal olma, dedi. Neden korkuyorsun? Korkuyorum. Hayır, korkma. Sen öyle cellatlar gibi amcanın boğazına basıp onu boğmayacaksın. Ya ne yapacağım? Bir şey yapacaksın ki yasalar seni suçlu bulmayacak. Nasıl? Arkadaşın bakteriyolog Sabit'ten biraz tifo mikrobu çalacaksın. Eh! Bu mikropları amcanın gece içtiği suya atacaksın. Tifoya tutuldu mu, doktorlar onu iyileştirmeye çalışırken sen yine mikroplu suları ona ilaç diye vereceksin. Bir hafta içinde mutlaka ölecek. Sen de herkesle beraber ağlayacaksın. Cenaze önünde yürüyeceksin. Senden kimse şüphelenmeyecek. Bilakis kederine eşlik edip başınız sağ olsun diyecekler. Oh! Evet, oh! Birdenbire canlandım. Sanki ağır bir yükün altından kurtuldum. Gözlerimi açtım. Elmasını soyan amcamı gördüm. Ne konuşmakta olduğumuzun yine farkında değildim. Bana, seninle gurur duyuyorum dediğini işittim. Geç vakit, yattığım odaya çıktım. Zihnimdeki cinayet planı kendi kendine genişliyordu. Karyolamın üstüne oturdum. Masamın üzerinde yanan mumun ışığı. Duvarlarda şekilsiz gölgeler kımıldatıyordu. Yüz bin lira. Gözüm dolap aynasına kaçtı. Orada kendi hayalimi gördüm. Bana dik dik bakıyordu. Saçları ürpermişti. Gözleri kanlıydı. Bir sırtlanın gözleri gibi kanlıydı. Bu hayal bendim. Görmemek için yüzümü çevirdim. Gece hiç uyumadım. Kendimi görmemek için aynaya bakamıyordum. Evet, ben bir katildim. Bir caniydim. Bütün ahlak duyguları benim nazarımda bir yalandı. Sabaha kadar zihnimde bana komutlar veren şeytanın akislerini dinledim. Tereddüt etme. Hayır, hayır, yapamayacağım. Yapacaksın. Yapmayacağım. Yüz bin lirayı kaçıracaksın. Kaçsın. Sen budala mısın? Hayır, ben budala değilim. Fakat sabahleyin erkenden amcamın yanına indim. Zavallı ihtiyar balkonun önünde sütünü içiyordu. Beni, heyhat, iftiharını gülerek karşıladı. Ne o? Rahatsız mısın? Dedi. Sararmışsın. Bir şeyim yok. Rahat uyudun mu? Evet, dedim. Sonra birdenbire ellerini öpmeye başladım. Gözlerimden galiba yaşlar akıyordu. Öldürdüğü kutsal vücudun üzerinde pişman olan bir cani gibiydim.
Ben artık insan değildim. Sizden bir ricam var, diye inledim. Böyle alışılmadık hareketlerimi ilk defa gören amcam ne diyeceğini bilmiyordu. Kafamdaki şeytanın varlığıma indirdiği darbeyi, manevi iflasını asla duymuyor. Ne oluyorsun oğlum? Ne oluyorsun? Hiç. Söz verin, istediğimi yapacaksınız. Söyle, ne istiyorsun? Önce reddetmeyeceğinize söz verin. Ellerini çekti. Peki, söyle, söz veriyorum, dedi. Ben sizin varisinizim. Şüphesiz. İstiyorum ki bütün servetinizi daha sağlığınızda milli kuruluşlara vasiyet edesiniz. Fakat niçin? Ben böyle istiyorum işte. Ama niçin? Gece neler düşündüğümü, bir an evvel yüz bin lirayı ele geçirmek için nasıl kendisini görünmez bir silahla öldürmeyi kurduğumu söyleyecektim. Söyleseydim, o benim iç yüzümü tanıyacaktı fakat belki şimdi biraz daha rahat olacaktım. Lakin, hayır, bu cesareti gösteremedim. Kendimde olmayan fazileti yine iğrenç maneviyatıma perde yaptım. Yalanlar öhürmeye başladım. Sözde ben gençtim, ihtimal. Bu kıymetli kütüphaneyi satar, memleketten dışarı çıkmasına sebep olabilirdim. İstiyordum ki bu önemli miras millete kalsın. Pekala, dedi, kütüphanemi millete vereyim. Fakat başka gelirlerimi, onları da istemem amcacığım. O kadar hastalar, yetimler var. Silinecek gözyaşları, sarılacak yaralar, teselli edilecek dullar, öksüzler, kimsesizler var. Ben konuşurken derin bir hayretle, şaşkın bir hayranlıkla yüzüme bakıyordu. Zavallı, karşısındaki mahlikun ne alçak bir şey olduğunu anlayamadı. Doğruldu. Beni kucakladı. Alnımdan öptü. Seninle gurur duyuyorum, dedi. Evet, ruhumdaki insanlık ideali, o üç ahlak meşalesi sonsuza dek söndü. Bir gece içinde korkunç, iğrenç bir katil oldum. Şimdi karanlık bir çöldeyim. Bir hayvan gibi zavallıyım. Artık insanlık cennetine, iyilik, doğruluk, güzellik cennetine bir daha dönemeyeceğim. Son defa yalanlarımla aldattığım zavallı büyük ihtiyar da benim gibi, iç yüzünün fiilinden ürküp kaçan, korkak bir sefili yine fazilet sahibi bilecek, bu sefil varlığa iftiharımsın, diyecek. Hayatınızı güzelleştirecek eğitimler workshoppers nokta com'da.